Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Faction Wars'ta Survival oynayacağız. Evet, normalle yapacağız arkadaşlar. Evet, sabah bahsettiğim takımla ilerleyeceğim. Kenshi Reptile olmuyor zaten. Elder God Kenshi, bir de Scorpion arkadaşlar. Hatta Kenshi level atlatabilirsin ama bir bakmam lazım. Şimdi bu maçlarda ortalama bu kadar olursa atlat ya. Güzel. Ne güzel. Tamam. Ekipmanları iyi. Scorpion'da... Aa, Scorpion'un üçüncü yeteneğini daha açmamış mıyım? Açıyorum. Niye açmamışım ki? Ama zaten Silver'larda üçüncü yetenek bir işe yaramıyor. Şuradan iyi bir şeyler verelim. Thanos Boost. Boş ver Thanos Boost diyor. Üf. Sen ne yapıyorsun? Ha. Ha doğru, tamam, o reptilde kalsın. Sen ha, Thanos Boost. Hmm. Tamam, bu olsun. Şunu, bu daha iyi. Kılıçları oraya da bunu koyalım. Evet, e, koyduk. Bir de Kenshi'de geliştirilmesi gereken şu ikinci yeteneğini fullleyelim. Ne olacak? Aynen. Hızlı bir şekilde fullledik. Ve o zaman ilk maçımıza geçelim. Normal maçtan. Evet, ilk maçımız. Hadi bismillah. İlk maçımız başlıyor arkadaşlar.
Keşke bu YouTube işlerine daha YouTube ünlenmeden önce başlasaydım. Yani zaten yüksek abonesi olanlar hep erken başladıkları için kazandı yani. Bir bakmışız beş yıl sonra belki en ünlü kişilerden biri olacak. Aa, bu hiç güzel olmadı. Bu hiç güzel olmadı. Fire Effect var. Hayır ya, yapma. Çok canım gitti ya Fire Effect yüzünden. Biraz da Sub-Zero vurdu tabii. Çok çok kötü bir başlangıç yaptık. Ama olsun. Evet. Olsun. Bayağı görevde tamamladık. İlk turdan bu kadar hasar açıkçası hiç iyi olmadı. Hmm. Mortal Kombat on bir Jade var. Thunder God Raiden var ama güçlü. Hmm. Hep hasar, hep böyle öldürmeyecek ama çok fazla hasar verebilecek karakterleri alıyor bilgisayar. Şimdi fark ettim de yani. Ayıp ediyor. Çok ayıp ediyor ya. En az hasar almak, en az alabildiğim hasar almaya çalışacağım. Umarım yüksek bir puan alabilirim. Umarım. Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Scorpion'a geçeceğim. Power Drain atmak için Kenshi'yi aldım.
Gene aynı şekilde Power Drain için. Eyvah. Acil can doldurmam gerekiyor benim. Erken video izlemem gerekti. Aslında bir bakıma canları eşit e, dağıtmak amacımdı zaten. E, bunun için güzel oldu. Evet, ben hemen can doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, gene geldim arkadaşlar. Azıcık da olsa canlarını birazını toparladık. Ama burada bir haksızlık var şimdi. Karşı takım full diamond ama bu etkinlikte benim diamond karakter kullanılmama izin verilmiyor. Bu nasıl bir mantık? Yani değil mi? Çok saçma olmuş. Hani böyle on evrim falan gold getirsen gene bir şey demeyeceğim yani. Yani elmas getirmek biraz hile gibi bir şey yani. Ama bu bilgisayar istediğini yapıyor işte. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Evet. Ben çok büyük salaklık yaptım. Bu Liu Kang'in özelliğini unuttum. Onun için de kaybettim arkadaşlar. Ama yani böyle de olmaz ki ya. Ya şuna bak ya. Bugün zaten her şeyi sinirim bozdu.
Zaten ki Shadow King'i olanlar kesin eskiden almıştır yani. Evet, çabuk bitti. Çok ilerleyemedik. Sağlık olsun. Pasifini unutmuştum. Benim hatam. Yani kabul ediyorum. Şuradan zirve pek açalım. Kenshi gelsin de moralimiz yerine gelsin. Nerede? Açtığım her paketten en kötüsü çıkıyor. Çat. Evet, hata. Ne geldi acaba? Şu an ne geldiğini inanılmaz merak ediyorum. Tak ve Dara. Reptile. Of of, bıktım artık. Yani alıştık artık da diyebiliriz yani böyle şeylere. Şuradan da bronz pek açalım. Evet arkadaşlar. Çok bir şey gelemez buradan. Ee, yaklaşık bir, yani çok abartmayayım da bir sekiz video sonra falan e, pek açılımı girebilir arkadaşlar. Evet. Çünkü bu sefer toplu bir paket açılımı yapmak istiyorum. Yani bir tane pek açmak değil de böyle toplu yapmak istiyorum. Hep videolarda görüyordum. Ben de yapayım, yapayım. İzlenmeyecek ama olsun. Kendim için yapıyorum zaten. Bu video bu şekildeydi. Görüşürüz. Bay bay.